Günay Hanım'la ikinci seans buluşmamızı gerçekleştirdik. Hoş geldiniz Günay Hanım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim.
Nasıl geçti? Biraz telefonlarla konuştuk. Hafiften bir ödeminiz olmuştu. Endişe vermişti. Ama geçti değil mi endişelerimiz?
Evet, şu an sıkıntı yok.
Peki ağrılarımız oldu mu?
Çok az.
Çok az. Gayet güzel görüyorum. Bugün bir iki noktada ufak tefek eksikliklerimiz var. Onlara da bakacağız. Ondan sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Evet, daha önceki seansımızda ip askı, ışıltı dolgumuzda yüzü şekillendirme ve ışıltı mezoterapimizi yapmıştık. Bugün de dolguyla ilgili eksikliklerimiz varsa bir kontrollerimizi yapacağız. Çok fazla bir eksik görmüyoruz. Arkasından işlemimize devam edip neler var dudaklarımıza? Işıltı dolgusunun dudak formunu kullanarak dudaklarımızı yapacağız. Çene köşelerinizde bir içeri doğru çentikleşmeler gördüm. Oralarda bir düzeltmeler yapacağız. Tabii ki bu mezoterapilerde göz altınızda komple çalışacağız. Buradaki mezoterapimizin güzel tarafı bu. Ciltte veya yüzde, boyunda, elde, nerede bir problem görüyorsak ışıltı mezoterapimizi her yerde kullanabiliyoruz. Çünkü cildin rehabilitasyon için gereken hyaluronik asit, amino asit, proteini, vitaminleri hepsini ihtiva ediyor. Yeter ki problemi doğru test edelim ve kaç seans yapacağımızı bilelim. Ondan sonrası zaten artık cildin kendi işi, yani kendini onarması. O zaman bugünkü işlemlerimize başlayalım. Günay Hanım işlemlerin sonuna geldik. Neler mi yaptık? Aslında çok fazlasıyla işlemler yaptık. Birden bu kadar genç bir hanımefendiye bu kadar işlem mi denilebilir? Ancak tabii ki bunların hepsinin bir miktarı var. Ama ihtiyaç varsa kombine bir şekilde uygulanabilir. Bunu da çok güzel bir şekilde Günay Hanım'da hep birlikte göreceğiz. Toksin uygulaması, dolgu, ip askı, dudak dolgusu, mezoterapi derken her cildinde, yüzünde her yere ufak ufak dokunuşlar gerçekleştirdik. Bakalım bu dokunuşlarımız nasıl olmuş? Sizler ne diyeceksiniz bunun için? Onun için Günay Hanım'ı finalde hep birlikte göreceğiz. Finalde görüşmek üzere.